Acaba açıklarda mı olur, kenarlarda mı olur?
Valla ben de tam bilmiyorum ki enişte. Hani açık biraz daha ulaşılmaz yerler olunca belirse diye. Adamın dedikleri kayalıklara yakın yerlerde diyor. Sık çekin diyorlar ama olmazsa bir de kayalıkların kenarını gezeriz. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Oo tamam. Evet. Bugün ayın kaçı? 19, 20'si mi?
Öyle bir şey o civarlarda olması lazım.
20 Ağustos 2024. Fethiye Ölüdeniz açıklarında. 3,5 metre kayık, 15 metre Mercury motorumuzla açılmış bulunmaktayız. Sabah 5 sularında
Sıcak yatağımızdan kalktık.
sıcak yatağımızdan kalktık.
Uykulu uykulu.
Hazırlıklarımızı yaptık. Ölüdeniz Lagünü'nden çıkış yaptık. Şu an Ölüdeniz açıklarındayız. Palamut ve inşallah Orkinox balıklarından avlamak suretiyle faydalanmaya çalışacağız.
Faydalanmaya çalışacağız. <laughs>
Şu anda hafif devirde böyle ilerliyoruz bakalım.
O zaman rast gelsin.
Ne deniz milisi ne diyorlar?
Eyvallah. He?
Deniz şey süratine ne diyorlar?
He işte ne kadar?
Mil açıklık.
Ha?
Şey mesafe olarak mı?
Sürat olarak, hız olarak.
Yani sürat olarak onu bilmiyorum.
10 deniz misli mi diyorlar? Bir şey diyorlar.
He işte he şu anda işte düşük ya düşük devirde 3-5 mil deniz milinde hareket halindeyiz.
Hızında.